Arkadaşlar tekrardan Cross Life kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Yunus abi. O da bayağı tecrübeli bir arkadaşımız. Ee, isterseniz bir iki kıyaslama, aralarındaki farkı kendisi açıklasın. Biz sor, ona soru soralım. Ondan sonra yayınımızı kapatalım. Abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, nasılsın abi ilk başta onu sorayım.
Şükür sizleri sormalı.
Var mı herhangi bir sıkıntı hayatında falan?
Hamdolsun. Geçim sıkıntısı biliyorsunuz standart.
Geçim sıkıntısı herkeste var abi.
Malum zamlardan dolayı.
Onu onu herkes biliyor. Onu ona yapacak bir şeyimiz yok. Yani artık e, buna kabullenmemiz lazım.
Aynen.
Elimiz mahkum oturuyoruz.
Aynen öyle.
Neyse abi şu an şeylerden bahsedelim. Biraz bak doğamız güzel, havamız süper.
Tabii ki.
Onun için biraz cross motorlarımızdan bahsedelim. Arkadaşlarımıza bilgilendirelim.
Şimdi cross sürmenin en güzel avantajlarından biri o zaten.
Evet.
Doğanın güzellikleriyle iç içe olmak.
Aynen. Günün stresini burada atmak.
Doğayı paylaşabilmek tabii ki. İnsanlardan uzak, motor sesinden, araç seslerinden, insan gürültüsünden uzak.
Aynen.
Sadece doğanın sesleri, kuşların ötüşü, havanın güzelliği. Bize bunlarla gelmek için zaten aldık biz bu crossları.
Aynen. Aynen. İyi yapmış mıyız?
Yani bana göre veya da crossçulara göre cross racing'den veya da diğer tür motorlardan daha daha iyi.
Bence herkes cross almalı. Daha zevkli değil mi?
Çünkü asfaltımız aynı ama arazimiz farklı.
Aynen. Evet, onlar çıkamıyor maalesef. Bence de yani bence cross motor bütün motorlardan daha zevkli.
Tabii ki.
Yani ilk başlarda biraz sıkıntı olabilir. Hani düş, düşüyorsun, kalkıyorsun.
Yüksek olması, kullanımının biraz daha
Ha, zaten e, bir yetmiş altındakilere uygun değil bence. Yani kesinlik, he, kesinlikle bir yetmiş altındakilere uygun değil.
gibi gibi. Tabii bir yetmişin altında kullanamaz diye bir kural demeyelim de sadece biraz daha bizden daha fazla deneyim kazanması gerek demek, demek daha uygun olur.
Aynen. İşte yani çok düşüyoruz yani hepimiz düşmüşüz.
Tabii ki düşe kalka zaten çocukluktan düşe kalka gelmişiz biz bu hayata.
Gerçi ben düşmedim. Ha, ben düşmedim gerçi ama sizin için söylüyorum yani siz biraz daha e, soft kullandığınız için.
Tabii.
Neyse abi. E, ne, ne zaman oldu abi? Kaç ay oldu alalı?
Şu anda e, daha önceden Desert'ım vardı. iki yüz yetmiş yedi.
yetmiş yedi.
Evet. E, pek bir randıman alamamıştım. Yani istediğim tork alamıyordum. istediğim yerlere çıkamıyordum.
Dişine falan hallettin mi?
Dişli farkı işte anca yetiştirebiliyorsun. Yani bir R K S veya da bir Mondial'in eşdeğeri olmasa da işini birazcık görüyor gibi yaptık.
Ha. Aynen.
Baktık olmuyor. Son bir yıldır da R K S'nin abonmanlığı olduk tabii ki.
Tadına bakalım dedik.
Tabii ki diğer motorlara nazaran R K S biraz daha üst seviyede. Tabii bir K T M, bir Honda olamayız ama yine de yani onlara eşdeğer demesek de küçük minimum bir seviye altında işimizi görüyor.
İmkanı yok. Aynen.
Bize en güzel avantajı enduro olması. Asfalt ve arazi.
Az yakması da var.
Sadece asfalt olması değil. Bunun haricinde enjeksiyonlu olup bizlere az
Bir şey soracağım abi, lafını kestim. Depon kaç litre?
on on bir litre.
on on bir arası.
Evet.
Ha, bu da bundan aynıymış.
Aynı standart.
Aynı.
Depo eşitlikleri aynı zaten.
Aynen.
Tek farkı iki yüz elli iki yüz C C.
Geçen şeyi inceledim abi. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu marş butonundan başladım.
Evet.
İnceliyorum. Granajlar hariç tabii. Onun tasarımı daha farklı.
Tabii ki. Birebir aynısı.
Marş butonundan inceledim. Arka fren kaliperine kadar hepsi aynı.
Birebir aynısı çünkü ikisi de Japon malı.
E, Çin malı.
Şey, Çin malı.
Aynen. Ki bir şey dikkatimi çekti. Fren kaliperi seninki çift kaliper, benimki tek kaliper.
Sizinki tek.
Yani fren farkında bilmiyorum ne kadar farkı var.
Fark ediyor.
İlla ki farkı vardır.
Ama e, sonuçta tek teker ister istemez kızaklatıyor.
Aynen. Yani e, onun için ben o, direkt o dikkatimi çekti benim. Çift kaliper olması.
Tabii. Bir de biraz sele farkımız var.
Hatta heh, grubumuzdan Murat abi var. O bana söylemişti.
Evet. Tabii. Onda da R K S var biliyorsunuz.
Bizzat gittim baktım. Aynen, onunki yeşil renk. E, bizzat gittim baktım. Yani Delfin enjeksiyon kullanmışlar. Bunda da aynı.
Aynen.
Sinyallerine kadar biraz işte burasını değiştirmişler.
Ee, aynaya kadar. Makyajlı ayna derler.
Hepsi aynı.
Ee, makyaj ayna derler bunlara.
Peki sana zor, zor bir soru sorayım abi.
Tabii ki.
Bunun fiyatı neden kırk bin? Bunun fiyatı neden yirmi beş bin sekiz yüz?
C C farkı. C C farkı.
elli cc.
Tabii. C C farkı. E, model farkı zaten aynıdır zaten. Hani iki bin yirmisi de var, iki bin yirmi ikisi de var. Şey, iki bin yirmi biri de var.
Evet.
Birincisi C C farkı. İkincisi e,
Kalite mi? Bakalit kalitesi mi?
gösterge farkımız var. Mesela benzin göstergesi bende mevcut, sizde yok.
Ha, biraz benzin <laughs> göstergemiz var da sürekli yandığı için.
Hayır. O anlamda değil. Mesela araba göstergesi ibresi gibi düşün.
Ha, kademeli mi?
Bizde ibre var, sizde yok.
Ha, anladım.
Onun haricinde e, zaten dijital gösterge ikisi de. E,
Dijital değil. Benimkini e, çubuklu.
analog, analog tarzında, bu dijital.
Seninki dijital, benimki çubuklu.
İşte o biraz fark koyuyor.
Aynen.
E, dediğimiz gibi granajlar biraz daha kaliteye kaçıyor.
Süspansiyonları da aynı.
E, dediğim gibi oturma grup yerleri, selelerimiz fazla bir fark görüntü tabii.
Peki seninki biraz daha şey böyle.
Daha içi ama konfor amaçlı, uzun yolda da kullanabilme amaçlı.
Daha bombeli olduğu için. Aynen.
O amaçlı çok bir tık zaten. Hani o bir tıkta da zaten on bin lira farkı koyuyorlar.
Yumuşaklığı nasıl? Dur abi merak ettim.
Tabii ki.
Yumuşaklığını merak ettim.
Hemen hemen aynıdır.
Yumuşaklığı aynı. Ha, sadece seninkinin şu bombesi.
Tabii kavis farkı var zaten.
He, o da yani e, popoyu biraz daha rahat ettirmek için tasarlanmış.
Tabii tabii vücut biraz daha rahat etsin. Uzun yolda biraz daha devam etsin.
Seninkinde arka demir var mı normalde, takılıyor mu siyah olan?
Tabii ki kendi orijinali.
Ha, şu üstündeki orijinal mi?
Tutamakları diyorsunuz. Tabii el tutamakları.
Bu siyah demirler var, hani siyah demirleri takıyorsun ya sonradan. O onlardan yok mu?
Yok, onlar bunda orijinalinde yok. Tabii ki bunlar Orijinali bu şekilde.
Anladım.
Ona ayrıyeten ilave yapmak amaçlı koyulmuş.
Anladım.
Yani başka bir farkı yok.
Anladım.
E, depolar yine aynı standart. E, kilo ağırlık eşit.
Evet.
E, tork eşit.
Ama nedense hep şöyle bir kaldırdığım zaman, siz genelde düşerken ben sizi kaldırdığım zaman motorunuz bana biraz bir tık daha ağır geliyor.
Yok, aslında motor gözünde büyük gözüktüğü için fiziksel olarak ağır geliyor.
Olabilir.
Çünkü yüz otuz altı, yüz otuz dokuz.
Olabilir. Kilolar hemen hemen eşit.
Tabii.
Peki yaşamış olduğun şu an bir kronik sorun var mı?
Kronik sorun her crosslarda olduğu gibi arka akortumuzda kesinlikle kesinlikle bir sıkıntımız oluyor.
Japonlarda bile var yani şu an.
Cağları keşke bir kademe daha kalın yapsalardı. Daha uygun olurdu. E bunun haricinde e, debriyaj fazla ısındığı zaman kendini yumuşatıyor tabii ki.
Yapışma mı yapıyor?
Gevşekliğe bırakıyor. Bunun sorununu ben de çözemedim.
Evet.
Bulmaya çalıştık, olmadı. Onun haricinde egzoz sıkıntımız var. Egzoz yerinde aşırı derecede mondiallerde de eşittir yani.
Isınıyor mu? Orada mı ısınıyor? Ben, ben onu neyse ki onu çözdüm abi. Katalizörü boşalttım komple.
İşte bakalım belki biz de boşaltırız yarın öbür gün ama enjeksiyonun bir mantığı olmuyor o zaman da.
İnşallah yaparız bir gün.
Yani sürekli yakıtlara zam geldiği için bu sefer de yakıta yetişemeyeceğiz.
O konulara girmeyelim biliyorsun. O konuda biraz hassasım. Yoksa yani e, kötü kelimeler kullanabilirim.
İşte e, yoksa hemen hemen aynı. Yükseklik yine aynı. E, tork on altı nokta sekiz.
Tork sanki Newton metre mi?
Evet.
E, torku ben geçen gün hatırlarsan daha da kullandım seninkini.
Sizinki de hemen hemen
Sanki yani böyle çok abartılı bir şekilde değil ama e, bir tık daha torklu mu desem değil mi?
yok yok.
Yani o arada biraz kararsızım.
Yok aynı. Onu ben araştırdım.
Aynı mı torku?
Ha, aynı aynı. Mondiallerle aynı. Sadece C C farkı var.
elli C C'lik bir fark.
Tabii elli C C'lik bir farkı işte senin hani o hissettiğin o elli C C aslında.
Anladım. Yani torkları aynı.
Tork aynı. Yok aynı.
Anladım.
Fark etmiyor yani.
Lastiklerin nasıl abi? Lastiklerin aynı marka mı? Aynı marka.
Lastikler de aynı marka. Dişli farkı da aynı farka ama e, kullanıcı kişilere şunu tavsiye edebilirim. Elindeki lastiği bitirdikten sonra daha iyi bir lastik kullanırsa motorda yok.
Ben nedense beğendim lastikleri. Bilmiyorum ben.
Tutuşları bir... Şimdi bizim lastiklerin bir kötülüğü ıslak asfaltta çok çabuk kayması.
Anladım. Asfaltta da pek işimiz yok.
R K S ve Mondial'lerde var bu olay ama bir yere gitmek için o asfaltı geçmek zorundayız.
İlla ki.
Hafif bir yağmurlu havada da sıkıntı yaşıyoruz.
Anladım.
Ama en güzeli e, aynı çapta ama dişli farkları bu şekilde değil de V gelen tarzları vardır. Onları kullanın.
Bunlara biz muz diyoruz. Muz olmayıp da V, V olanı.
V tabii ki daha iyi, daha güzel oluyor.
Anladım.
Daha avantajlı oluyor. E geri kalan zaten diğer sistem hepsi aynı.
Anladım. Aynen.
Yani bir nevi sadece granaj değişmiş, C C farkını koymuşlar.
Yani şöyle yani şuradan baktığım zaman bile yani depoları bile aynı.
Aynı aynı.
Hiçbir farkı yok.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Granajları sök, ona tak, R K S olur.
Aynen. Bir iki değişikliklerle.
Farı sök.
Sadece bunu ona taşıyacaksın, onu buna.
Ben sadece şunu anlamış değilim. Yani neden kırk bin lira? Yani o elli C C hani ufak tefek,
Dedim ya. O farkı elli C C dijital gösterge
bence o kadar olmaması lazım abi. Arada on beş yirmi bin lira fark var neredeyse ya.
ama ne yaparsanız yapın yani bir de isim farkı diyelim.
R K S.
Yani
Ama Mondial daha önce.
o olabilir. Mesela Honda daha önceydi ama K T M geldi, Honda'yı geçti.
Mondial daha ön... Evet, öyle bir şey de var. Yani şu an
Şimdi günümüzde bir de GasGas'ımız çıktı biliyorsun.
GasGas var, Beta var. Onlara ilerleyen zamanlarda inşallah
Tabii ki zamlar biterse
zamlar biterse, bu ülke biraz düzelince, ne zaman dayı mezara girince mi?
<laughs> belki bir şeyler yapabiliriz. Onu da Allah bilir diyelim.
Yani <laughs>
Biz bunlarla tadımızı almaya devam edelim.
umut fakirin ekmeğidir diyelim, kapatalım.
Tabii ki.
İnşallah tabii gönül ister ki Kawasaki, Honda, Yamaha'ya binelim ama işte dur, elimiz mahkum yani, cebimizde olan bütçeyle bunları aldık ama emin ol yani bunlar da bizi yarı yolda hiç bırakmadı.
Aynen dediği gibi hayaller, hayaller, hayatlar.
Yani evet doğru. Burayı ben şoplarım orada. Ee, ama yarı yolda bırakmıyor abi. Ee, şu anlık performansım ne kadar olmuş? bin üç yüz kilometre yapmışım. Şu anki performansı gayet iyi. Tabii ben biliyorsun dört yüz elli ara biniyordum.
Tabii ki.
Yani bunlar bana ot gelir.
Yani.
Yani onun bir hissini vermese de yine bir, bir bize şehrin bir boğukluğundan bizi alıp buralara getirdiği için teşekkür ederiz yine de, şükür yani.
Şimdi diyorum ya, şimdi biz tamamen cross'a kaçmadık. Enduro grubunda olduğumuz için hani fazla da ileri gidemiyoruz.
Aynen. O benim motoru hiç plaka falan da çıkmıyordu.
Tabii tabii kas kas.
dört yüz elli. Ha, onlar hiç çıkmıyor.
Onlar da zaten genelinde çıkmıyor zaten.
Yani
Onlar e, off-road amaçlı kullanıldığı için
aynen. Var mı başka eklemek istediğin abi?
şu anlık yok. Yani tabii ki yani aynı, değişen hiçbir şey yok.
Aralarında bir fark göremediniz. Aynı. Sadece fiyat farkı var. Bir de iki, bir iki işte dijital gösterge, grenaj falan, arka demir falan.
Tabii ki tabii.
Başka bir şey yok.
Ek ilavelerle toplam on bin lira yapmışlar yani. Başka bir şey yok.
On, bence yani elli C C hani ufak tefek şeylere göre yaparsak biraz fazla bir fark.
Ama şimdi yine diyorum yani bu motor fiyatları da aslında kırk bin veya da otuz bin olması yine normal. Çünkü çok da zamlar gelecek gibi görünüyor.
Aynen.
Ee, bir elektrikli motosikletle hemen hemen eşdeğer. Ki
Şu an şey, o zaman şöyle özetleyelim. Satan değil de alan da kazanıyor.
tabii ki.
Aynen, alan da kazanıyor.
Çünkü enjeksiyonlu olması cebe karı var.
Aynen.
Cross olması her yere gitmenin bir karı var.
Parçaların biraz daha uygun olması.
Diyorum ya şu anda bir elektrikli motosiklet alsanız yirmi üç yirmi beş bin lira arası. E zaten bir cross'umuz yirmi beş bin lira ve bu cross'ta istediğin yere gitme imkanın var.
Evet. Bisiklet satıyorlar ya. Bisiklet satıyorlar yani.
O da doğru.
otuz, yirmi beş bin otuz bandında bisiklet satılıyor.
Ki o daha kötü ama insan vücuduna o da faydası var.
Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsun. Tamam abi, teşekkür ederiz katılımın için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.